Nebin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi Cloud'da silinen fotoğrafları geri getirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlayalım. Xiaomi Cloud uygulamasına silinen fotoğrafları çöp kutusunun içerisinden bulup geri yükleme yapabilirsiniz. Yani öncelikle menü butonunu tıklıyorsunuz. Burada çöp kutusu simgesini göreceksiniz. Üzerine basın. İçerisinde e, fotoğrafları e, geri yükle butonunu tıklayarak kolaylıkla cep telefonunuza e, ne diyelim gelmesini sağlayabilirsiniz. Önemli olan husus ekrandaki aşamaları tamamlamaktır. Burada e, şunu söyleyeyim. Eğer çöp kutusunda da o fotoğraflar bulunmuyorsa ne yazık ki geri getirme imkanına sahip olmayacaksınız. Bunu da belirtmiş olalım sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.